Gel gel buraya gel buraya. Arkadaşlar merhaba. Şu anda Yuvacık Barajı'nda yürüyüş parkurundayız. Ve barajın son görüntüsünü sizinle paylaşmak istedik. Baraj kalmamış zaten.
Su yok.
Normalde suyla kaplı. Maalesef durum içler acısı. Evet, beklenen yağmurlar da gelmedi şu anda. Defneciğim,
Hava mükemmel. Aralıktayız ama mükemmel işte.
hava on beş yirmi derecenin üstünde bugün. Yürüyüş yapmaya çıktık. Herkes de burada zaten. Bayağı kalabalık. Hemen yine şu şekilde göstereyim. Çevirebilirsem ekranı. Evet, Yuvacık Barajı'nın şurası kapaklar var. Şuradan ileri geçince
Ben burada bitmiş zaten.
şurada kapak var. Oradan su boşalıyor. Şu anda barajın en dolu olduğu yer burası. Şuraya kadar geliyor sadece. Buradan sonrası yok. Normalde burası ne kadar doluyor? Şuralara kadar doluyor. İnsan iyice içi acıyor bu halde görünce. Bir de şu hallerde görünce. Şu halde mesela. Mesela şu halde insan görünce içi acıyor. Sadece sorun su değil. Senin geleceğin maalesef kızım. Çok kötü. Evet, barajın son hali diyebilirim şu anda. Buradan daha net gözüküyor. Geliyorum hayat. Şurada görmüş olduğunuz köprü normalde sular altında kalıyor, gözükmüyor. Çok fazla da içecek suyumuz yok aslında bu ülkede. Ama biz yürüyüşümüze devam edeceğiz. Neredeyiz? Yuvacık parkurundayız. Yani hafta sonları gelinebilecek en güzel yerlerden biri. Uzun bir parkur. Sonuna kadar hiç gitmedik değil mi biz?
Gidemedik ki, yorulduk ya.
Hiç gitmedik.
Çık hanımefendi.
Merhaba.
Bu şekilde yürüyebildiğimiz yere kadar gideceğiz bakalım. Ara ara sizinle konuşacağız. Defneciğim. Defne. Memnun musun bu durumdan? He? Bu durumdan memnun musun kızım? Gel. Gel babam. Gel. Gel. Gel aşkım benim. Anne. Bir metre. Oha, bir kilometre yok mu?
Daha bir kilometre mi? <laughs> Bana bakıp gülüyor manyak çocuk ya. <laughs> Evet, yürüyüş bitti. Hem barajı görmek istedik, hem biraz hava almak istedik. Bayağı bir çekilmiş su.
Çekersin.
Yürüyüşün sonuna geldik.
Çok güzel. Evet, barajın ne kadar azalmış olduğunu görmek istedik. Sizlere de göstermek istedik. Hem yürüyüşümüzü yaptık, havamızı aldık. Havamızı gerçekten aldık. Şuraya baksana.
Evet, suyun halini görünce Defne uyudu.
Biz de yürüyüşümüzü bitirdik. Şimdi arabaya doğru yürüyeceğiz.
Yürüyüşü bitir- bitirdik ama yürüyemediğimizi fark ettik. Yani pandemi hiç iyi gelmedi bize.
iki kilometre. iki kilometre yürüdük.
iki iki dörttü.
iki, iki, iki de dönüş var. dört kilometre işte. Ya çok da bir şey değil yani.
Ama az.
Az tabii canım.
Az ama.
Yok, küçük bir koşalım dedik. Aa, yani el vermiyor. Vücudumuz buna el vermiyor.
Hem de uykumuz geldi, temiz hava çarpmış olabilir bize. Bu şekilde. Ama şu an sessizlik oluyor ya. Mükemmel. Dur ya, bu tarafı gösterelim birazcık da. Hava kararmaya başladı.
Ne diyoruz? Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ve bildirimi açmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sen de.